Bak, beni dürtmeyi bırak, yoksa senin Hızır olduğunu herkese söylerim. Bir Ramazan günüydü ve cuma namazına dakikalar vardı. İmam kürsüde vaaz verirken cemaatin arasında Hazreti Hızır aleyhisselam da vardı. Bir köşede oturdu ve imamı dikkatle dinlemeye başladı. Fakat bir süre sonra Hızır'ın yanına bir adam gelip oturdu ve esnemeye, uyuklamaya başladı. Hazreti Hızır adamı dürttü. "Ey adam, kendine gel, uyuyacak yer mi burası?" Adam hiç oralı olmadı ve uyumaya devam etti. Artık neredeyse namaza kalkacaklarken Hazreti Hızır iyice dürtmeye başladı. "Uyan be adam, namaza duracağız neredeyse." Adam gözlerini açtı, Hızır Aleyhisselam'a iyice yaklaştı ve "Bak, beni dürtmeyi bırak, yoksa senin Hızır olduğunu herkese söylerim. Buradan çıkamazsın, bu kalabalık sakalında bir tel bırakmaz."